Çok değil, sadece altı yıl önce etin kilosu kırk liraya çıktığında defalarca et fiyatları el yakıyor başlıkları atıyorduk. Et fiyatlarının yüz yirmi liraya yükseldiği günümüzde ise yanan tek şey ocağımızın üzerindeki incir ağacı. Peki giderek daha az mutfağa soktuğumuz et çiftçiden kasaba kadar hangi süreçlerden, hangi maliyetlerden geçiyor da kilosu yüz liranın altına inmiyor? Bu sorunun cevabını almak için çiftçilerle de, sanayicilerle de, kasaplarla da konuştuk. Ve ortaya şöyle bir sonuç çıktı. Birinci adım, hayvanın çiftçiden alınması. Bugün bir besici iki yüz elli kilogramlık bir dana için çiftçiye yaklaşık on bir bin iki yüz elli lira ödüyor. Yani hayvanın kilosu kırk beş liraya geliyor. İkinci adım, dananın büyütülmesi. Besiciler iki yüz elli kiloluk bir dananın kesim için yaklaşık beş yüz elli altı yüz kilogram ağırlığına erişmesi gerektiğini söylüyor. Bu da yaklaşık dokuz ay gibi bir süre anlamına geliyor. iki yüz altmış iki yüz yetmiş gün yetiştirilen hayvanın günlük yem maliyeti ise kırk dokuz lira. Yani sadece bir hayvan için toplam yeme harcanan miktar on üç bin lira. E buna bir de elektrik, mazot, işçilik, veteriner muayenesi, faiz gibi giderlerin de eklenmesi gerekiyor ki bu da bin altı yüz lira. Tüm bunların sonunda on bir bin liralık hayvan yirmi beş bin sekiz yüz elli liraya kadar çıkıyor. Hayvanların hastalık nedeniyle ölmesi riskini de kattığımızda maliyet yirmi altı bin lirayı aşıyor. Üçüncü adım, kesim ve karkas. Besiciler hayvanlarını mezbahalara veriyor. Yetiştirilen altı yüz kiloluk hayvanın ağırlığının ortalama yüzde elli beşi karkas, yani kemikli et. Karkasa dönüştürülen etin kilogram fiyatı ise seksen beş lira. Besici yüzde yirmi kar koysa bu miktar yüz liraya kadar çıkıyor. Dördüncü adım, kasaplar ve tüketici. Kasapların kemikli karkası seksen beş liradan aldığını varsayalım. Kemikler çıkartılınca haliyle ağırlık da düşüyor. Buna yüzde yirmilik kemik firesi deniyor. Kemik firesi dışında bir maliyet daha var ki o da dükkan kirası, elektrik, işçi gideri, enerji, mazot, tanıtım giderleri gibi harcamalar. Bu da yaklaşık yüzde on beş ila on yedilik bir orana denk geliyor. Bu giderlerin eklenmesiyle etin kilogramı yüz on beş yüz yirmi lira gibi bir değer oluyor. Kasapların da üzerine kar koymasıyla biz tüketicilere çıkan fatura yüz yirmi ile yüz kırk lira arasında değişiyor. Yani canlı hayvan ithal etmekten meraların azalmasına, çiftçilerin iş bırakmasından, yemde, enerjide önü alınamaz fiyat artışlarına kadar pek çok maliyet nedeniyle kilogramı kırk beş lira olan et yüz kırk liraya kadar yükseliyor.